Borsa Kazan kanalına hoş geldiniz. Bol kazançlar dilerim. Borsa Kazan ben Kepçe. Bugün de para kazandıracak hisse peşindeyim.
Bu haftaki portföy durumumuz banka hesabında bu şekilde görünüyor. Biraz Excel'imize bakalım. Sağ üst köşeye de bu Excel ile ilgili hazırladığım video oynatma listesini bırakırım. Geçen haftaya göre şöyle bakalım olaya. Geçen haftaya göre yüzde dörde yakın bir kar elde etmişiz. Toplam başlangıca göre de yüzde otuza yakın bir karımız var. Tabi malı satmadıktan sonra kar da zarar da yoktur. Ama şu anki portföy bu şekilde. Hesap sayfasında bu hafta ne yapmışım ondan bahsedeyim. Yine fazla bir işlem yapmadım bu hesap için. Liderin halka arzında tavan bozduğunda çıktım. Tofaş'ın da fiyatını takip etmek için daha çok liderden çıktığım parayla da Tofaş aldım. Grafiksel olarak bu şekilde portföy dağılımımız, kar zararımız da bu şekilde. Başka da bir grafiğe bakmaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden böyle sade. Dediğim gibi başlangıca göre yüzde otuz, geçen haftaya göre de yüzde dörde yakın bir karımız var. Küçük küçük ufak ufak karlarla para kaybetmeden, asıl amaç bu, para kaybetmeden ilerleyerek bir sene içerisinde borsaya yatırdığım bu küçük miktar ne olacak? Ben de merak içerisindeyim. Smart banka hesabında yüzde üç kar gösteriyor ama komisyonları da dahil edince kar iki nokta yetmiş dört. Tofaş'ta komisyonları dahil edince zararımız bir nokta yedi değil de bir nokta seksen dokuz. Bu yüzden önce Excel tabloma bakıyorum. Kar zarar durumu nedir ne değildir diyerek. Şimdi banka hesabını bir inceleyelim. Bakalım hesabımızda durum ne? Önce hisse hareketlerinden başlayalım. Nisan ayı diyelim. Ayın birinden itibaren alalım. Önceki haftayı da almış olayım. Görünsün, arada kimsenin aklına bir şey gelmesin. Liderin halka arzından çıktık. O görülüyor. Smart güneş enerjilerinde zaten lot eklemiştim geçen hafta. Geçen haftaki videoda bundan bahsetmiştim. Tofaş aldım. Aklımda kalmasın diye aldım arkadaşlar. Yani üç beş para kazanacağımı düşündüm. Böyle uçacak aya gidecek hiçbir hisse için demiyorum, diyemiyorum. Hani bunlar zaten bir yatırım tavsiyesi niteliğinde olan şeyler değil. Sadece insanlar borsaya yatırım gözüyle baksınlar. Burada küçük küçük tasarruflarla büyük paralar kazanılabilecek bir ortam. Kesin olmamakla birlikte. Ve teknik analiz candır. Halka arz candır. Halka arz olan şirketler bir rüzgarla geliyorlar sonuçta. Ve şunu unutmayın. Halka arza katıldığınızda yani yüz iki yüz lira çorba parası peşinde koşan insanlar mısınız? Öyleyiz arkadaş. Yani kimse kusura bakmasın. Durduk yere kimse biz o halka arzlara katılmasaydık bu beş bin üç yüz liramıza yüzde otuz parayı vermezdi bize. Halka arzla ilerliyoruz ağırlıklı olarak. Ha, ufak ufak işlemlerde yapıyorum. Bir de şuna dikkat ediyorum. Bunu da belirteyim. Halka arz haricinde aldığım hisseler yarın borsa kapansa, elimde on yıl çakılı kalsa ben bu şirketi on yıl elimde tutarım dediğim hisse senetlerini seçiyorum.
Söylemek istediğimi siz de anlamaya çalışın. Pek ifade edemedim bunu da. Hani bugün borsa dedi ki on yıl işlem yapılmayacak. on yıl boyunca elimde smart güneş enerjileri de dursa. Biliyorsunuz halka arzı oransaldı bunun. Bunun halka arzına katılmadık. Bu normal hisse senedi işlemi olarak alıp satacağımız bir şey. Ya da Tofaş. İkisi için de şu anda deseler ki tamam işlem yapmayı durdurduk. on sene açmayacağız. Derim ki tamam, sıkıntı yok. Bunlar benim elimde dursunlar. Hem bu paraya ihtiyacım yok hem de ben bu şirketlere güveniyorum. Yani günlük alım satım yapsam da benim için sadece sayı bunlar. Kar zarar diye bir şey yok aslında. Geçimimi sağlayacak kadar belli bir miktar para çekiyorum. Onun haricinde ben sadece oyundan zevk alıp bu sayıları izlemeyi seviyorum. Benim için sadece sayı bunlar arkadaşlar. Yani kar yok, zarar yok. Devam edelim. Olay bu. Hesap ekstresine bakalım bir de. Yani insanların aklına, bu videoyu izleyenlerin aklına farklı şeyler gelmesin diye. Bir arkadaş söyledi. İyi ki böyle yapıyorum falan diye. Hani para ekledin mi, çıkardın mı bunları gösterelim diye. yirmi sekiz Mart'tan itibaren yaptığım hisse işlemleri bunlar. Daha önceki videolarda da gerisi var zaten. Fazla video uzamasın. yirmi sekiz Mart'tan itibaren işte altı Nisan'da bir şöyle gösterelim. Neyse. Görüldüğü gibi hesap ekstremiz bu. Ödediğimiz vergiler, komisyonlar, iptal ücretleri hepsi bunlar. Bu konuda söyleyeceklerimiz bu kadar. Videoyu da fazla uzatmayalım. Sonuç olarak kârdayız. Para kaybetmeden devam ediyoruz. Geçen haftayı biliyorsunuz çok küçük de olsa eksiyle kapattık. altı bin altı yüz altmış liradan altı bin altı yüz liraya düşmüştü portföy. Geçen haftaki videoyu izleyenler hatırlar. Bu hafta da fazlasıyla yerine koyduk. Haftalık hedefimiz yine ekrana getireyim. En kötü şartlarda bir iki yüz lira kazanıp yıl sonuna on bin dört yüz lira elli iki haftada biriktirebilmek. Ve bu şekilde ilerleye ilerleye de zaten bir tane senede bir defa trendini yakalayabileceğimiz bir hisse olsa durmadan her ay trend yakalama falandan ziyade bir tanesinin trendini yakalamış olsak zaten kendisi alıp bu rakamı beş bin üç yüz lirayı alıp götürür yani. Kanalıma sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayıp takipte kalın. Sağlıcakla kalın.